Rose. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta modelimiz 29862 kodlu bir Reserve Bolt Zeus Magnum modeli. Silikon kordon bir model. Hemen kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriğimiz tam. Şöyle iki tane belgesi var. Bir tane de kutu renginde bir silme bezi. Saatimiz silikon kordon. Klasik Magnum çizgileri. Bir saat burada, bir saat de burada. 200 metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Camı safir katkılı Flame Fusion kristal. İç taraf sedef işlemeli. Şöyle yandan baktığınız zaman renk değişimleri var. Çok güzel olmuş. 200 metrelik bir su geçirmezlik olduğunu söyledim mi <laughs> hatırlamıyorum. Söyleyeyim tekrar. Buradaki mekanizması Swiss Made Ronda Z60. Şuradaki mekanizması ise yine Swiss Made Ronda 751 diye geçiyor. Bu saatin en önemli özelliği 0.43 karatlık toplam ağırlığa sahip 103 adet elmas var. Şu ön kısımdaki taşların tamamı elmas. Bakın şöyle çift sıra gitmişler. Şu altta da şöyle artık abanmışlar geri kalanını. Şu kısımların tamamı elmas. Mekanizmaya bakalım hemen. Mekanizmayı çalıştırdık. Tekrar aynı tuşa basıp durdurduk. Ve sağ alttakine basıp sıfırladık. Şimdi bu ikinci saat ne işe yarıyor? İkinci saat özellikle yurt dışı yolculuğuna gidiyorsanız birini mesela ülkenin saatini bırakıp diğerini yurt dışı saati olarak ayarlayabilirsiniz veya tam tersini yapabilirsiniz. Şuna da bakalım. Bakın. Bu şekilde iki farklı saati ölçebiliyorsunuz. Hemen arkasında bakalım neler var. Arkasında çok güzel model numarasının hemen üzerinde bir kons numarası var. Yani müşteri numarası, consumer.
Yan kısımları dikine tıraşlamışlar. Parlak değil. Ön taraflar da öyle. Üstleri de o şekilde ve yanları da şöyle dikine tıraşlanmış. İlk baktığımda çok parlak geldi gözüme ama sonradan dikkat ettim. Hepsi tıraşlanmıştı. Demek ki elmas olunca fazla parlıyor. Şu iç kısımları ise şöyle mat bırakmışlar. Bu da ilginç olmuş. Orada şu iç kısımlarda tıraşlanma yok. Şöyle kamerayla gösterebildiğim kadar. Bakın. Şu kısımda da hiçbir şey yok. Bu da ilginç. Bu saatimiz de böyle. Yani elmaslı 0.43 karatlı 103 tane elması var. Yani tanıdığınız kaç kişide elmaslı saat var? Onu düşünün. Invicta yani böyle bir saati mesela elmas koymuş. Hiç sanmıyorum ki Casio'da, Seiko'da böyle bir şey olduğunu. Adamlar artık saatin en ileri düzeyinde hani nasıl daha böyle kaliteli veya daha çok özellikle böyle saat çıkartabiliriz diye uğraşıp buna elmas koymuşlar. Vallahi bravo. Müthiş. Hem de 103 tane bu saatte. 103. Koldaki duruşu şöyle. Hemen göstereyim. Bakın bu şekilde duruyor. İşte Magnum'ların en önemli özelliği bu. Koldaki duruşu çok güzel. Çok dikkat çekici. Mesela şu ikinci saatte mesela insanlar dikkatini çekiyor. Bu ne diye, bu ne acaba diye. Halbuki normal saat. Farklı bir şey değil. Gelin şimdi bir ağırlığına bakalım. Bir de kasa çapını ölçeceğiz. Şöyle etiketle beraber koyuyorum. 262.7 gram çıktı. Bir de kasa çapına bakalım. Kasa çapı düğmesiyle beraber 56.7 mm. Şöyle sadece kasayı alırsak 52 mm. Evet bakın invicta 52 yazmıştı. 52 sadece kasaymış. Bir de kalınlığına bakalım. Kalınlık da 20.1 mm.
Evet, bu saatimiz de böyleydi. Bu da güzel, ilginç bir model.